Evet arkadaşlar, paralel parkın tarifi. Ne yapıyorum? Şurada görmüş olduğunuz 4 duba var arkadaşlar. Bu dubaların yanına, yani burada bir araç varmış kabul ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bu araçların yanına paralel bu şekilde durdum arkadaşlar. Ne yapıyorum daha sonra? Aracımı geri vitesine alıyorum. Tam arkadaşlar şu kafamı sağa çeviriyorum. Tam köşeden arkadaşlar. Ne yapacağım? Beyaz boyalı dubayı, yani şu sağ dubayı tam köşeden görüyorum. Evet. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam köşeden gördüm. Köşeye getirdim yani, tamam mı? Beyaz boyalı dubayı aracın sağ kapısını, sağ arka kapısının köşesine getirdim. Daha o ne olmuş oluyor? Yandaki arabanın tamponu olmuş oluyor arkadaşlar. Daha sonra direksiyonumu sağa çeviriyorum sonuna kadar, dönmeyinceye kadar. Şimdi arkadaşlar sol aynadan ne yapacağım? Arkadaki arabanın arkadaşlar sağ farını göreceğim şimdi bak. Şu görmüş olduğum birinci dubayı gördüm. Bu ne oluyor? Sol far olmuş oluyor. Şu da arkadaşlar, bunu görünce bir durdum, yavaşlıyorum. Neden? İkinci dubanın dibini göreceğim. Yani daha doğrusu arkadaki arabanın sağ farını göreceğim arkadaşlar. Evet. Şu şekilde gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kılçıksız gördüm. Tam dibine denk geldi. Görüyor musunuz? Sağ alt aynadan gördüm. Bu ne olmuş oluyor? Arkadaki arabanın sağ farı olmuş oluyor. Daha sonra direksiyonu 1,5 tur çeviriyorum. Şu şekilde 1,5 tur çevirdim. Tekerim düz oldu. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Sağ taraftaki aynayı şuradan indiriyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz. Şöyle bak, kafasından tutup şöyle geri çektiğimiz zaman ne yapıyor? Aynamız inmiş oluyor arkadaşlar. Neden? Yani sarı çizgiye basıp basmadığımızı görmek için arkadaşlar. Evet. Ne yaptım şimdi? Geliyorum. Yan taraftaki arabanın köşesini, yani şu beyaz boyalı dubayı tam ne yapıyorum? Kendi aracımın aynasının ucuna şöyle kuş bakışı getiriyorum arkadaşlar. Şöyle getirdim. Gördünüz mü? Bu şekilde gördüm. Tam ucuna geldi. Şimdi direksiyon ne yapıyorum? Sola sonuna kadar çeviriyorum. Bu şekilde çevirdim. Tamam mı? Şimdi sağ taraftan arkadaşlar aynadan bakıyorum. Ve bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir oluk oluştuğu zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi, yani sarı çizgi, beyaz çizgi, yerdeki beyaz çizgi, yerdeki beyaz çizgiyi görünce bu şekilde duruyoruz. Tamam, parkımız tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ön tekerimiz sarı çizgiye basmış. Arka tekerimiz de sarı çizgiye basmış. Bu şekilde parkımızı tamamlamış oluyoruz. Dubalara vurmamışız. Şu şekilde arkadaşlar. Bak, sol teker sol ayağım sarı çizgiye bastığı noktalar arkadaşlar. Şu iki tekerin sol ayağımla sağ ayağımın arasına arkadaşlar tekerimizin ikisinin de girmesi gerekiyor bu şekilde. Çıkarken de ne yapıyoruz? Dubalara vurmadan bu şekilde kontrollü bir şekilde çıkacağız arkadaşlar.